Yerel yönetimlerde uygulamaya koyduk. Sadece bize oy verenlerin değil, tüm Anamur'un belediye başkanı olduğumuzu asla unutmadık. Resmi kurumlarla, siyasi partilerle, sivil toplum örgütleriyle tam bir işbirliği halindeyiz. Anamur Belediyesi olarak misyonumuz karşılıklı sevgi saygıya dayalı, vatandaşın katılımını sağlayan, iletişimi sağlam, açıklık ilkesine uyan, kamu yararı gözeten, eşitlik ilkesine bağlı, milli ve manevi değerlere duyarlı, en az maliyetle en fazla sosyal, kültürel ve fizik projeleri hayata geçirmektir. Sayın Genel Başkanım, devraldığımız 23 milyon borç, İller Bankası'ndan gelen paranın adrese dayalı nüfus sayımından dolayı 5 yılda 12 milyon TL düşmesi bizi asla yıldırmayacak. Az önce odada sizlere arz ettiğim mitingde de söylediğim gibi kendi kaynağımızı kendimiz bularak halkımıza söz verdiğimiz projeleri mutlaka zamanında yerine getireceğiz. Sayın Genel Başkanım, 12 Haziran'dan sonra sizin başbakanlığınızda Anamur Gümrük Kapısı'nın açılacağından, Anamur Kıbrıs, Anamur Antalya, Anamur Mersin deniz ulaşımının sağlanacağından, turizm yatırımlarının destekleneceğinden, Anamur muzunun destekleneceğinden ve her şeyden önemlisi MHP Mersin milletvekillerimizin önerge verdiği Mersin il olacak, Anamur'un il olacağından eminiz. Sayın Genel Başkanım, dünyanın Türkiye'nin liderliğine, Türkiye'nin de sizlerin liderliğine acilen ihtiyacı var. Anamur halkı sizi başbakan olarak görmek istiyor. Bunun için Anamur halkı üzerine düşen görevi mutlaka en iyi şekilde yerine getirecektir. Sayın Genel Başkanım, bütün bu hizmetlerin yanında ülkücü olmaktan, Milliyetçi Hareket Partili Belediye Başkanı olmaktan ve Genel Başkanımız sizin emrinde çalışmaktan son derece onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.